Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim cevizli tarçınlı kek tarifi. Oda ısısında yumurtamı sarısını beyazından ayırdım. Sarısını mikser kabıma aldım. Şöyle toz şekerin yarısını ilave ediyorum. Yarısını da yumurta beyazları için kullanıyoruz. Mikserimi çalıştırıyorum. Evet, yumurta sarısı ve şeker mikser kabında arkadaşlar karışırken şöyle iki yemek kadar yemek kaşığı kadar sıcak su ilavesi yapıyorum. Ayrı bir kapta yumurta aklarını ilave ediyorum. Şöyle bir miktar şekerini ilave ettim. Ve bir fiske şöyle tuz. Tıraş köpüğü kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. Hatta mikserimin bir tanesini ucunu çıkarttım. Şöyle. Evet, yumurta akı şöyle kıvamını göstereyim. Hatta şöyle ters çevireyim. Bakın düşmüyor. Bu şekilde olması lazım. Evet, yumurta aklarını şöyle çırptık. Kenara alıyoruz. Kıvamı tıraş köpüğü kıvamında. Bir tane şekerli vanilin ekliyorum. Şöyle. Bir su bardağı sıvı yağ, iki parmak eksik sıvı yağ da ilave ettim. Ve oda ısısında süt ilavesi yapıyorum. Evet, sıvı malzemeleri karıştırdım. Tarçın, kabartma tozu, unu e, eleğime alıyorum ve eliyoruz. Şöyle. Ve unu eledikten sonra şöyle alttan üste doğru yavaş dairesel hareketlerle çırpıyorum. Arkadaşlar kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini tuşlarsanız ilk videolarından siz haberdar olmuş olursunuz. Şöyle karıştırayım. Evet, yumurta aklarını şöyle üç turda kek harcımızı yediriyoruz. Şöyle alttan üste doğru. Şöyle.
Yumurta ve şekeri çırparken arkadaşlar iki yemek kaşığı sıcak su ilavesi yapmıştık. Şekerin daha hızlı kolay erimesi ve kekimizin dokusunu yumuşak sünger gibi olması için denenmiş ve tutmuş tarifler arkadaşlar. Bu konuda şüpheniz kal olmasın ve çok kaynar olmasın. E, suyu ilave ederken mikseriniz muhakkak çalışmış olması gerekiyor ki yumurtalarınız pişmesin. Şöyle üç turda ve en son aşamadayız. Şöyle karıştıralım. Şöyle ceviz kenarda kalmış, cevizi ilave ettim bir çay bardağı. İster rondodan geçirebilirsiniz, ister de benim gibi iri parçalar halinde katabilirsiniz. Şöyle yeterli. Dikdörtgen bir kalıbın zemine küçük parçalar halinde tereyağı parçaları bıraktım. Yağlı kağıdı tabanına ve dört köşesine yerleştirdim. İsterseniz kalıp da kullanabilirsiniz ve kek harcımı şöyle döküyorum. Fırınımı ısıttım. Fırınımın zemini arkadaşlar ısıya dayanıklı bir kapta su bırakıyorum. Bu kekimizin dokusunu yumuşak ve nemli hale getiriyor ve fırının kapağını kapatıyorum. Fırın yolculuğumuz başlasın. Evet, kekimiz şöyle elli dakika kadar pişti. Şöyle kürdan testi yapıyorum. Bakalım kürdan temiz çıkarsa kekimiz pişmiş demektir ve fırını kapatıyorum. Şöyle bir tane alayım. Tamam. Evet, şöyle bir tane alalım. Çok güzel olmuş bu şekilde.